Merhaba sevgili arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizlerle yapımı kolay, şık ve muhteşem bir model yapacağız inşallah arkadaşlar. Ben Alize'nin angora ipini kullandım modelim için. Şimdiki çalışmamı da şöyle mavi renkli bir ipiyle yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle ipimi kenara aldım ve modelimi göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle kabartmalı, şık, harika bir model. Modelimi ben şöyle kenara alıyorum ve yapımına başlıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, şöyle başlangıçtaki zincirime girdim ve birleştirdim. Bakın minik bir yuva elde ettim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Yapmış olduğum yuvaya girdim. bir, iki, üç defa doldurdum ve topladım. bir, iki zincir, tığımı doladım. Yuvama girdim. bir, iki, üç ve topla. bir, iki zincir, tığımı doladım. Yuvama girdim. bir, iki, üç ve topla. bir, iki, tığımı doladım. Bakın yuvama girdim. bir, iki, üç ve topla. Şimdi bir, iki, üç, dört tane fıstığımız oldu. dört zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Döndüm. Tığımı doladım. Şuradaki yuvaya giriyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki zincir, tığımı doladım. Şöyle bir, iki, üç. Bakın tuttum, topladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuradaki boşluğa girdim. Buraya bağladım. bir, iki, üç, dört, beş. <clears throat> Şimdi tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. bir, iki, üç ve topluyorum. Şimdi bir, iki zincir, tığımı doladım. Tekrar aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Tığımı doladım. Biraz yakınlaştıralım arkadaşlar. Evet. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Şöyle bir, iki, üç ve topla. bir, iki zincir, tığımı doladım. Yuvaya girdim. bir, iki, üç ve topla. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuradaki boşluğa girdim ve buraya zincirimi bağladım. Şimdi tığımı doladım. Bakın şuradaki sık iğneye girdim. Şöyle bir. Tekrar doladım. Girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz defa doldurdum. Şimdi bakın şöyle iki, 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 tekrar bakın iki. Şöyle bakın iki, iki alıyorum. Son iki kaldı ve onu da topladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın şurada şöyle şurasına giriyorum ve topladım. Hemen şuraya girip buraya bağlıyorum. Gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir, tığımı doladım ve yuvaya girdim. bir, iki, üç, topla. Şimdi dört zincir. bir, iki, üç, dört ve dönüyorum.
Tığımı doladım. Şuradaki boşluğa girdim. Şöyle bir, şöyle iki, üç ve topladım. Şimdi iki zincirim var. bir, iki. Tığımı doladım. Hemen yuvama girdim. bir, iki, üç ve topla. Şimdi beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şuradaki boşluğa girdim. Buraya bağladım. Şimdi yine beş zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şuradaki boşluktaki zincirin boşluğuna giriyorum. Buraya bağlıyorum. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şuradaki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kenardaki boşluğa girip kenar modelimi yapıyorum. bir, iki zincir, tekrar girdim. bir, iki, üç ve topla. bir, iki, üç, dört dönüyorum. Tığımı doladım. bir, iki, üç ve topla. bir, iki zincir, bir, iki, üç topla. Şimdi beş zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şuradaki boşluğa girdim. Zincirimi buraya sık iğne ile bağladım. Tığımı doluyorum. Bakın şuradaki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bakın şöyle iki, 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 iki. Bakın son iki kaldı. Ve bağladım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şurada bakın başlangıçtaki noktaya geldim.
Bağladım. Şuraya zincirin boşluğuna sık iğne ile girip bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Bağladım. Tığımı doladım. Bakın şuradaki sık iğneye giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bakın şöyle iki iki alalım arkadaşlar. Son ikiye kadar gelelim. iki, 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 iki ve iki. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen başlangıca gelelim şöyle. Şuraya girelim ve bağlayalım. Hemen şuraya boşluğa girdim, bağladım. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı doladım. Hemen şuraya giriyorum. bir, iki, üç, topla. bir, iki zincir. bir, iki, üç ve topla. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Döndüm. Tığımı doladım. Hemen şuraya giriyorum. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, tekrar yuvama girdim. bir, iki, üç ve topla. beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şuradaki boşluğa girdim ve buraya sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bakın şuradaki zincirin boşluğuna girdim, bağladım. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bir sonraki zincirin boşluğuna girdim Şimdi beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle zincirin boşluğuna girdim, bağladım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yanındaki boşluğa giriyorum, bağlıyorum. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı doladım. Kenardaki modeli yapıyorum. Ve topla. bir, iki zincir. Tekrar bir, iki, üç ve topla. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramı da bu şekilde yapmış oldum. Bir modelle başladım. İki model yaptım. Şimdi üçüncü modelimizi yapacağız arkadaşlar. Tığımı doladım. Hemen yuvaya girdim. bir, iki, üç ve topla. bir, iki zincir, yuvaya girdim. bir, iki, üç ve topla. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen şuraya boşluğa girdim, bağladım. Tığımı doladım arkadaşlar. Bakın şuradaki sık iğneye girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın aldım. Şuradan iki, iki, iki. Arkadaşlar iki tane atlayarak yapıyoruz. Bakın iki. Şöyle iki, iki. Bakın son iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen şurada bakın başlangıçtaki noktamıza giriyoruz. Modelimiz de önde kalıyor arkadaşlar. Zincirimizi bağlıyoruz. Hemen şu yanındaki boşluğa girip bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuradaki boşluğa giriyorum. Ve buraya bağlıyorum. Tığımı doladım. Bakın sık iğneye girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinciyi yapıyorum. Topluyorum bakın. iki, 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 iki. Hep iki iki çıkıyorum arkadaşlar. Bakın çıktım. Son iki. Bağladım. bir, iki, üç, dört, beş. Şurada başlangıçtaki noktaya girdim ve bağladım. Zinciri modelimizin arkasında bırakıyoruz. Hemen yanındaki boşluğa girip sık iğne ile modelimizi buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. Yanındaki boşluğa girdim, bağladım. Tığımı doladım. Şuradaki sık iğneye girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, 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 iki. Böyle iki iki çıkarak tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen şöyle kenara bakın. Giriyorum, bağlıyorum. Zincir arkada kalıyor. Şuradaki boşluğa da girip sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir. Yine yuvama girdim. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç, dört ve dönüyorum. Tığımı doladım. Kenardaki boşluğa girdim. Bir fıstık yapıyorum. Bakın üç defa doldurdum, topladım. iki zincir, tekrar yuvama girdim. bir, iki, üç ve topla. Şimdi beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yanındaki boşluğa indim, bağladım. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Şuradaki boşluğa girdim, bağladım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bir sonraki bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonrakine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı doladım. Kenardaki boşluğa girip bir fıstık. bir, iki zincir. Tekrar bir fıstık. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve dönüyorum bakın. Evet. Gördüğünüz gibi modelimizi bu şekilde yaparak ilerliyoruz arkadaşlar. İstediğimiz boyut elde edince de bitirip kenarına istediğimiz herhangi bir modeli uygulayabiliriz. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak için arkadaşlar bu zile basıp aktif hale getirerek bildirim gelmesini sağlayıp videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.